Şimdi efendim kazandırdığı şey o dönem koşullarında güvenliktir. Ve o günden itibaren şu ana kadar Boğazlar bölgesinin uluslararası siyasetin bir gündem maddesi olmamasıdır. Küçük birkaç talep hariç. O da nedir? Ee, bin dokuz yüz kırk beş yılı e, İkinci Dünya Harbi'nin bitiminden sonra Sovyetler Birliği malumunuz Türkiye'nin topraklarından bazı taleplerde bulunmuştur. Boğazlar bunlardan bir tanesidir. Ee, orada bir üs kurmak istemiştir. Dolayısıyla Montrö, İkinci Dünya Harbi'nden hemen sonra Sovyetlerin hem siyasi hem askeri taleplerini dizginleyen geçerli bir anlaşma olarak ortaya çıkmıştır. En büyük kazanımı o dönemde budur. Ee, ikinci bir husus, Sovyetler Birliği'nin bu hevesi yatıştıktan sonra bir sorun olmaktan çıkmıştır. Ta ki iki binli yılların başlarına kadar, bu sefer iki binli yılların başlarında Amerika Birleşik Devletleri'nin Karadeniz'e serbest erişim hakkı talep ettiğini, bunu seslendirdiğini, işte akademisyenler aracılığıyla bazı yazılarda, think tank yazılarında gündeme getirdiğini görüyoruz. Nitekim iki bin altı yılı da Amerikalıların bu taleplerinde nirvana'ya ulaşmıştır. Ee, öte yandan ne kaybettirmiştir? Bu soruya cevap vermek bence önemli. Bir kere Boğazlar bölgesinde Türkiye'nin tam egemenliği konusunda doğal olarak e, bazı fedakarlıkları öngörmüştür. E, nitekim tarihsel sürece bakarsanız e, bin dört yüz seksen dört yılından itibaren e, ta bin sekiz yüz otuz dokuz yılına kadar Osmanlı'nın Karadeniz'de e, tam hakim olduğunu, Boğazlara tam hakim olduğunu ve Boğazları tamamen bir kapalı geçiş bölgesi olarak ilan ettiğini ve kontrol altında tuttuğunu görüyoruz. Ancak bin sekiz yüz kırk birden itibaren malumunuz Osmanlı denizleri üzerinde, boğazları üzerinde e, artık uluslararası nitelik e, ön plana çıkmaya başlamıştır. Dolayısıyla e, Osmanlı'nın gücünü kaybetmesiyle beraber Osmanlı'nın ve mütakiben Türkiye Cumhuriyeti'nin boğazlar üzerinde tam egemenliğinden bahsetmek mümkün değil. Bir düzen vardır ancak bu düzen çok uluslu bir sistemin gerektirdiği, gerektirdiği ve uluslararası niteliğe yönelik bir sistemdir. Ee, doğal olarak Montrö ile kullanamadığımız bazı haklarımız da vardır. Örneğin ekonomik anlamda biz e, dünyanın diğer örnek boğaz ve kanallarıyla karşılaştırıldığında e, yeterli gelir elde edemedik bu bölgede. Veya e, bu bölgede taraflar arasındaki herhangi bir e, gerilimde Türkiye karar merci bir ülke konumu nedeniyle soruna dolaylı da olsa taraf olmak durumunda kalmıştır. E, dolayısıyla iyi değerlendirmek gerekir. E, bence kazandığını ve kaybettiğini değerlendirirken birazcık da e, bundan yirmi otuz yıl sonra boğazlara yönelik bizim projeksiyonumuz ne olacak? Perspektifimiz ne olacak? O konuyu da değerlendirmek lazım. Yani biz E, boğazlarda kanal inşa etmek ve boğazların statüsüyle ilgili bir tartışmaya meydan vermek suretiyle kazanacağımız şeyleri eğer şu an hesaplayıp yirmi otuz yıl sonrasının siyasetini, politikasını tayin edeceksek, e, o takdirde atılan adımları e, yan etkileriyle birlikte değerlendirmek gerekir.